Herkese sevgiler. Şirketim adına hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sayın Valim, ben buraya şey yazdım. Bakanım, bakan yardımcım ama hepsi gitti herhalde. Kimse kalmadı. Sayın Valim diyorum. Teşekkür ediyoruz kaldığınız için. Sağ olun bizi dinleyeceğiniz için. Sayın Başkanım, Yalçın Başkanım, sizi de seviyoruz, saygılarımızı sunuyoruz. Değerli müşterilerimiz, sevgili dostlarım, arkadaşlarımız. <clears throat> Bizim herkes aslında işin özetini yaptı. Herkes acıktı da, öğle paydosu da geldi. Biz de böyle sona kaldık. Olsun. Geç olsun, güç olmasın. Kısa geçeceğim. Benim kendime has bir sunumum var biliyorsunuz. Her sene böyle biraz doğaçlama konuşuyorum. Aynı şekilde devam etmeye çalışacağım. Burada bir elektrikli araç görüyoruz. Tamamıyla bu araç elektrikli bir araç. Treyler. Bu otonom da olabiliyor. Kendi başına da hareket edebiliyor. Şoförle de kullanılabiliyor. Önümüzdeki dönemin treyleri buna benzeyecek. Uzay aracına benziyor. Böyle değişik bir görünümü var. Günümüzdeki araçların çok dışında bir tarza ve şekle sahip gördüğünüz gibi. Sunumum üç kısımdan oluşuyor. Bir, geleceğin treylerini biz nasıl görüyoruz saf olarak? İkinci kısımda biz buna nasıl katkı sağlayacağız? Biz ne yapıyoruz buna karşılık? Bunlar gelişiyor, büyüyor. Biz ne tür ürünler hazırlıyoruz? En son üçüncü kısımda birçok arkadaşın da işaret ettiği, biz hem işaret ediyoruz hem somut olarak ortaya koyacağımız yeni yatırımlarımız var ülkemize. Onu altını çizerek anlatacağız. Bir sonraya geçiyorum. Evet, gelecekteki treylerler nasıl olacak? Bir kere herkes de anlattı. Ben yine kısa bir özet geçmeye çalışayım. Sürdürülebilir, dijital, otonom ve güvenli. Bunlar aslında ana maddeler önümüzdeki senelerde. Bizim treylerlerimizde göreceğimiz, araçlarımızda göreceğimiz ya da müşterilerimizin bizden isteyeceği, sizin müşterilerimizin, üreticilerden isteyecekleri özellikler bunlar. Biz ürünlerimizi hazırlıyoruz. Tedarikçiler olarak aslında biz hepimiz hazırız. Hazır olmaya çalışıyoruz. Fakat burada benim sorum, TREDER üyelerimiz buna ne kadar hazır? Ne kadar hazırlık yapıyorsunuz önümüzdeki sürece? Önümüzdeki süreç 5 yıl, minimum 5 yıl. 5 yıl sonra sizden müşterileriniz bu tarz araçlar istemeye başlayacak. Veya siz kendinizi bu çemberin içinde bulacaksınız üreticiler olarak. Bu bir gerçek. Şu anda tedarikçilerimiz bir adım önde gibi gözüküyor. Türkiye için konuşuyorum.
Önümüzdeki süreçte talepleriniz bu doğrultuda olacak. Müşteri talepleriniz bu doğrultuda olacak. Dolayısıyla Ar-Ge faaliyetleriniz, sayın müşterilerimiz, çok önemli. Ar-Ge faaliyetlerinize ağırlık vermeniz gerekiyor. Bakın ben biraz araştırdığım zaman İsveç'te bir firma var. Firma elektrikli treyler konseptini 2021 yılında çıkarttı. Bir konsept. Ve bu araçları Danimarka'daki Maersk firmasına satmaya başladı. Bu yıl satmaya başladı. Bunlar otonom araçlar. Liman içerisinde hareket ediyor. Treyler bunlar. Buraya vardı şu anda iş. 2023-2024 yılındayız. Başka bir örnek vereyim ben size. Şu cep telefonu. Akıllı cep telefonları ne zaman çıktı? Yıl. 12 yıl önce. 13, bakın 10 yıldan bahsediyoruz. 10 yıl öncesinden bahsediyoruz. 14-15 yıl önce tuşlu telefonlar vardı. Yani biz bunu kullanalı 12 sene oldu. 11-12 senedir kullanıyoruz bunları. Dolayısıyla bir 10 yıl sonrası hem bu sektörde hem bu bizim sektörümüzde hem de tabii telefonlardan hiç bahsetmiyorum. Nereye varacağını ben kafamda canlandıramıyorum. Dolayısıyla hızlı bir şekilde Ar-Ge faaliyetlerine ağırlık vermeniz gerekiyor üreticiler olarak. Kızmıyoruz yani bir şey söylemiyoruz, hemen kızmayın bana. Ama bizim gördüğümüz eksiklik bu. Çünkü biz genelde tersinden başlıyoruz. Sizde bu ürün var mı? Bizim ihtiyacımız var. Müşteri bize bunu istedi. Sizde bu ürün var mı gibi geliyor. Siz başrol oynamalısınız. Siz çekicisi olmalısınız bu işin. Tamam, anladım. Kızdın. Ben devam ediyorum. <laughs> Evet. Şimdi bu 4 tane madde var bakın yukarıda. Bunlar ne yapıyor? Kullanıcılar için ne önem taşıyor? Biz karbondioksit kullanımı ile ilgili ya da zararı ile ilgili ülkemizde pek bir gündem yok. Bizim gündemimiz daha farklı. Fakat siz Avrupa'ya baktığınız zaman ya da gelişmiş ülkelere baktığınızda, özellikle Avrupa'ya baktığınızda haberleri izlediğiniz zaman haberlerin 1/3'ü çevreyle ilgili, karbondioksit salınımı ile ilgili, oradaki özellikle 2030 yılında bir hedef koydu biliyorsunuz Avrupa Birliği. Karbondioksit salınımını yarı yarıya düşürdü hedefini tekrar geçen hafta. Yetmiyor. Ülkeler ve şehirler artık yaşanamaz duruma geldi Avrupa'da. Aşırı derecede karbondioksit var. İnsanlar sağlığı etkileniyor ve sağlıkları yaşlanıyor aynı şekilde ve insanların yaşam kalitesi bozuluyor. Bizim ülkemizde böyle bir gündemimiz yok. Henüz yok.
Ama emin olun önümüzdeki 5 yıl içerisinde bu bizim önemli bir gündemimiz olmaya başlayacak. Ve dolayısıyla burada kullanıcılar için bütün karbondioksit salımından başlayın, fren düzenlemesine kadar, güvenli sürüş mesafelerine kadar bütün sistemler önem taşımaya, önem arz etmeye başlayacak. Bizi kulağımızdan tutacak sistem. Biz bununla ilgili ne yapıyoruz? Geçen sene buradaki sunuşumda ben elektrikli aksı anlatmaya çalıştım. Elektrikli aksımız diğer aks üreticileri gibi biz de elektrik üretebilen araçlara, treylerlere, özellikle soğutuculu araçlara başlangıçta enerji sağlayabilecek akslarımız var. Böyle bir imalat yapıyoruz. Türkiye'de Antakya'da BRF'ye geçen sene bu ürünü verecektik. Türkiye'de yollara çıkacaktı fakat biliyorsunuz depremden dolayı böyle bir gerçekleştiremedik, böyle bir hareket yapamadık, böyle bir faaliyette bulunamadık. Bu sene bunu planlıyoruz. Yine BRF ile onlara da destekleme amacıyla bu aksı verip Türkiye'de yollara çıkartacağız. Çıkartacağız ki kullanıcılarımız, şoförlerimiz, filolarımız bundan ikna olsunlar, görsünler. Çünkü bizim insanlarımız, kullanıcılarımız biliyorsunuz, filolarımız ellemeli, koklamalı, bakmamalı, yağlı, işte ellemeli, yani görmesi gerekiyor, ikna olması gerekiyor. O bir şey bizde, bizim ülkemizde maalesef, maalesef demeyelim de böyle bir olgu var. Dolayısıyla bu aks kendi içinde elektrik depoluyor, enerji depoluyor ve kullandığı, depoladığı enerjiyi aracın içine çeşitli fonksiyonlarda kullanmak için aracın içine veriyor. Treylere veriyor. Üzerinde çalıştığımız başka bir proje daha var. Hareketten yani tekerlek hareketinden elektrik elde edip bunu yine aracın içine vermek. Bu da üzerine çalışılan bir proje şu anda. Ürün çeşitlerimize baktığınız zaman, bizim şirketimizin şu anda sağladığı ürünlere baktığınız zaman en son biliyorsunuz Haldex bünyemize katıldı grup olarak. Çekicide plate, yine çekici için çeşitli süspansiyon sistemleri üretiyoruz. Dorse ayağı üretiyoruz, dingil üretiyoruz, telematiklerimiz var, EBS var, ABS var aynı şekilde. Hem çekici hem trailer tarafında verimli ve kullanılabilir ve güçlü ürünlerimiz var. Pazarda sattığımız.
Peki yeni yatırımlarımız var. Türkiye'de biz ne yapıyoruz? Biliyorsunuz bizim Düzce'de 13.000 metrekarelik 13 dönüm üzerine büyük bir fabrikamız var. Orada aks imal ediyoruz. 2023 yılında grup şirketi içerisinde en başarılı ülke seçildik. Türkiye. 2022'de en başarılıydık, 2023'te de en başarılı. Başarı faktörü, ciro, işte bütün düşünebildiğiniz bütün kalemler var. Yani ülke globalde saf Türkiye en başarılı ülke seçildi. Geçen sene, son 2 yıldır bu şekilde devam ediyoruz. Bir sözcük vardır benim dikkatimi çeken, havaalanlarında eskiden görüyordum, şu an görmüyorum. Üzerinde Discover Türkiye yazıyordu. Bilmiyorum hatırlayan var mı, bilen var mıdır? Discover Türkiye, Türkiye'yi keşfet. Bu bir slogandı. Bu görünmüyor artık. Herhalde herkes keşfetti mi bilmiyorum. Biz Türkiye'yi çoktan keşfettik şirket olarak. Ne zaman keşfettik? Ben size söyleyeyim. 2010 yılında, 11-12 yılında biz keşfettik. Ben 2013 yılında bu işe başladığım zaman bu şirkette ilk sorduğum soru şuydu. Siz neden Türkiye'de yatırım yapmıyorsunuz? Neden? Böyle bir hayalimiz vardı. Hani derler ya, var ya bir hayalimiz. Bizim de vardı böyle bir hayalimiz. Aks üretimiyle başladık. Buna şahit olan birçok müşterimiz var burada. Nasıl başladık? Ne şekilde başladık? Adetlerimizle çok çok düşük adetlerle başladık. Şu anda konuşulan konuları ben size söyleyeyim. 2025 yılında yüksek teknoloji ürünü olan fren kaliperini Türkiye'de üretmeye başlıyoruz. Yeni bir tesis kiraladık. Yine Düzce'de fren kaliperini üretmeye başlıyoruz. Aynı tesisin içinde plate üretmeye başlıyoruz. Türkiye'de aynı şekilde iki tane büyük yatırımımız var önümüzdeki yıl için. Ve bu senenin sonunda bir tanesi başlıyor, plate, diğeri de 2025'in başında başlıyor. Bir tane daha yatırımımız var, onu da önümüzdeki sene söyleyeceğim. O zaten şeyi kapatıyor. O trailerin altını üstünü kapatıyor o zaman. Onu da söylemeyeceğim şimdi. Onu da seneye bırakalım. Şu anda bütün hazırlıklar devam ediyor. Fabrika kiralandı. Personellerimiz eğitim alıyor mevcut durumda. Kadroyu büyüyoruz. Şu an 140 kişi civarındayız. Yaklaşık 200 kişilik bir kadro var. Hedefimizde Türkiye'de. Ürettiğimiz ürünlerin milli ve yerli olmasına da çalışıyoruz. Özel bir yerlileştirme ekibimiz var. Yapmış olduğumuz veya burada üretmiş olduğumuz tüm ürünlerin Türkiye'deki tedarikçilerini Türkiye'de tedarik edilebilirliğini araştırıyoruz ve Türkiye'de tedarik etmeye çalışıyoruz. Ve ediyoruz.
Gelecek olan yeni ürünlerde de aynı şekilde yapacağız. Beşinci tekerde Ford seri müşterimiz, çekici tarafında Daimler, Mercedes'le de görüşmelerimiz devam ediyor. Haldex kaliper için tüm müşterilerimize ürünü Türkiye'de ve Orta Doğu'da sunmaya devam edeceğiz, sunmaya çalışacağız.